Evet, hayırlı günler arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, G P S'nin öğlen güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, kaçı oluyor arkadaşlar? Bugün ayın evet sekiz dokuz oluyor. <clears throat> Evet, dokuz Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi günü arkadaşlar G P S'nin öğle güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, şöyle Avrupa'dan gelen sistemlere bakalım arkadaşlar. Avrupa'da bayağı bir hareketlilik başladı. Başlaması bekleniyor. Özellikle önümüzdeki hafta ortasından itibaren. <clears throat> Evet, şöyle kısaca bakalım arkadaşlar. Ardından Türkiye inşallah yakından bakarız. Avrupa hatta yoğun bir kar yağışları bile bekleniyor arkadaşlar. Evet, geçtiğimiz günler dün arkadaşlar bahsediyorduk videomuzda sıcak hava ihtimali var diye, maşallah hala sıcak hava ihtimali devam ediyor. Evet, tabi arkadaşlar yani soğuk havayı da gördük. E, şimdi soğuk havayı maşallah bayağı yaşadık. E, ılık havalarda bize lazım arkadaşlar. Çünkü yağış için ilk önce ılık hava, sonra e, soğuk hava lazım. <clears throat> Tabi bu ısınmada yağış için inşallah iyi olacaktır. Ama gerçekten bayağı bir sağlam ısınma arkadaşlar, görüyorsunuz yirmi beş dereceye çıkabilir. Ee, şöyle yakından bakalım arkadaşlar. Yani şöyle nereden baksak arkadaşlar yirmi beş dereceye bile çıkabilir sıcaklık. Marmara'da yirmi dört yirmi beş, İç Anadolu'da yine yirmi iki yirmi üçler. Ee, Karadeniz'de arkadaşlar <clears throat> hatta İç Anadolu'da yine yirmi beşe çıkabilir. Karadeniz için arkadaşlar yirmi beş derece bile ihtimal var. Şöyle iki metre sıcaklığa bakalım. Buradan daha iyi anlayacağız tabii inşallah. Evet, bayağı bir ilkbahar tadında havalara, e, havalara arkadaşlar kavuşacağız gibi görünüyor. yirmi üç görüyorsunuz Karadeniz e, üzerinde yirmi üç yirmi dörtler. Ege'de de yirmi dört yirmi beşe varan sıcaklıklar bekleniyor. E, Marmara'nın doğusu ve güneyde de yine yirmi dört yirmi beşlere çıkabilir sıcaklık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, ne zaman bakalım şöyle, evet, ne zaman tam olarak ne zaman ılık havanın etkisine girmemiz bekleniyor arkadaşlar, bakalım. Yarın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe biraz ısınma bekleniyor. Cuma, cumartesi, pazar, yani önümüzdeki hafta sonu, bu hafta sonu değil arkadaşlar, önümüzdeki hafta sonundan itibaren e, ılık havanın etkisine bayağı bir girebiliriz ve yaklaşık bir hafta devam edebilir bu ılık hava sistemi arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi yağış durumuna geçtiğimizde ise hemen şöyle yağış durumuna geçelim arkadaşlar. İkon üzerinden kısa vadeye bakalım, sonra uzun vadeye bakarız inşallah. Evet, akşam saatlerinde <clears throat> İstanbul'da arkadaşlar hafif yağmur görülebilir. Çok kuvvetli bir yağmur değil. Daha çok kapalı bir hava, çiseleme görülebilir.
Evet, yarın öğleden sonra arkadaşlar Antalya inşallah e, uzun bir aradan sonra beklenen yağış Antalya e, kavuşuyor diyebiliriz yağışa. <clears throat> Ardından arkadaşlar e, pazar akşam gece e, pazartesi e, Adana, Hatay, Mersin e, kıyı kesiminde fazla olmak üzere bu yağışlar görülebilir. İnşallah. Önümüzdeki haftada arkadaşlar genel olarak hava e, parça bulutlu bekleniyor. Önümüzdeki salı çarşamba bir yağış geçebilir. Yine çok kuvvetli görünmüyor şu an için. Evet, yani yağış görünüyor arkadaşlar. Hep ileri tarihe kayıyor ama ayın yirmisinden sonra inşallah yağışlarımız daha çok etkili olabilir. Evet, G P S'de pek fazla bir şey görünmüyor arkadaşlar. Ee, bakalım gerçekten <clears throat> bu kuraklık bayağı uzun sürdü. Evet, E C M F'de de arkadaşlar önemli bir yağış görünmüyor şu an için. Ee, valla. Şimdi e, rüzgar durumu bakalım arkadaşlar. Özellikle ayın yirmisinden sonra fırtına bekleniyor. E, sabah güncellemesinde çok kuvvetli bir şekilde göründü arkadaşlar. Bu e, fırtına diyebiliriz. Evet, İstanbul arkadaşlar yüz kilometre bile çıkma ihtimali var. E, oldukça şiddetli bir lodos fırtınası bekleniyor. Ayın yirmi bir yirmi ikisi gibi. E, inşallah bunu da detaylı veririz arkadaşlar. Evet, şimdi bir radardan bakalım. <clears throat> Evet, şöyle İstanbul'un kuzeybatısında arkadaşlar hava kapandığı görülüyor. E, hafif yağmurlar başladığı görülüyor. Görüyorsunuz. E, şu mavi renkler yağmur. Bir, ülkemiz birçok kesimde yağış şu an için başka beklenmiyor arkadaşlar. Evet, Akdeniz'deki yağışı da görüyorsunuz arkadaşlar. Yarın yine çok e, kıyı kesimde oldukça etkili olabilir. Kıbrıs tarafı için arkadaşlar. İstanbul'un kuzeyinde akşam saatlerinde yağış olabilir. Hava kapanabilir arkadaşlar. Hava bayağı bir kapanacak gibi görünüyor. Hafif yağmurlar görebiliriz. Yarın da e, şöyle sabah bir hafiften bir parça olabilir. Öğlen tekrar hafif yağmur görebiliriz arkadaşlar. Yarın İstanbul için, Balıkesir için e, böyle bir ihtimal var. Evet, daha çok Balıkesir'in kuzeyi ve İstanbul için arkadaşlar yarın yağış ihtimali bulunuyor. Pazartesi yine aralıklarla yağış devam etme ihtimali bulunuyor arkadaşlar. E, hafif yağmurlar şeklinde bu yağışlar görülebilir.
Hatta ara sıra sağanağa döne, dönme ihtimali var. Evet, ardından arkadaşlar e, havalarımız ne e, parça olmaya devam edebilir. Belki önümüzdeki hafta ortasına itibaren e, yeni bir yağışlı sistem ihtimali olabilir. E, bu hala değişken arkadaşlar. Evet, durumlar böyle de yeni videomuzda inşallah görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.